Arkadaşlar, Volvo S40 şu orta konsolun sökülmesi. Başlıca sıralamayı anlatıyorum arkadaşlar. İlk önce şu parça şurada duruyor. Arkadaşlar, bunu kenarlarından şuralardan kastırarak çıkartıyorsunuz. İlk işleminiz bu. İkinci olarak bu parça şu altta arkadaşlar. Bunda şöyle tutacak tırnakları var. Şunu kastırarak gene öne doğru kastırarak çıkartıyorsunuz. Öne doğru kastırarak çıkarttıktan sonra şu dijital ekran panelini şu alttan arkadaşlar elinizi dayayıp öne doğru itiyorsunuz. Öne doğru itince arkadaşlar şu panel geliyor. Bu panel geldikten sonra şunun bir burada bir burada soketi var. Soketleri çıkartıp komple şunu alıyorsunuz. Aldıktan sonra bir tane şurada, bir tane şurada bir de var arkadaşlar. Şu ikisini söküyorsunuz. Ondan sonra şu bu şekilde normalde. Bunu da alttan üstü öne doğru kastırıyorsunuz. Bakın şurada tutacak yerleri var. Ondan sonra bu çıkıyor öne doğru. Öne çıktıktan sonra iki tane vidası var arkadaşlar. Bunu çıkartıyorsunuz. Böylece şu komple öne geliyor. Öne gelince bunun arkasını arkadaşlar bir şuradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu yeşil soket var. Yeşil soketi çıkarttığınız zaman şunu da arkadaşlar ayrıca gene kastırarak üste çıkartıyorsunuz. Üste çıkartınca bu burada kalıyor. Bu buradan komple konsol kenara alınabiliyor. <clears throat> Aldıktan sonra şu panel çıkınca teybi sökmek istiyorsanız bir şurada bir de şurada, şu an görünmüyor panelin altında. İki tane vidası var arkadaşlar. Kontak termini sökmek isterseniz şu plastik, bu plastik çıkacak. Altta vidaları var. Vidaları aldıktan sonra şu gene öne doğru kastırarak çıkıyor. Şu altta bir tane vidası var arkadaşlar. T25. Bu vidalar standart Torx 25 Torx vidalar arkadaşlar. Şu alttaki vidayı söküyorsunuz. Gene bir T25 şu altta olacak. Ama şu çıkmadan göremezsiniz. Şu plastik çıkacak. Çıktıktan sonra bunu öne doğru kastıracaksınız. Bir tane şurada, bir tane de şurada. Gene iki tane Torx 25 var arkadaşlar. Bunu sökmek için de küçük Küçük bir cırcır olması lazım. Çünkü şu arka tarafa girmiyor arkadaşlar. Orada biraz zorlanacaksınız. Yani termikten işiniz yoksa, kontak termiğiyle, kontak göbeğiyle işiniz yoksa ona gerek yok. Onun haricinde durum böyle arkadaşlar. Şunu tekrar oturtuyoruz arkadaşlar. Ayrıca kontak termini sökmeniz gerekiyorsa şurayı da ayrıca çıkartmanız gerekiyor. Şunun gibi. Kontak termini sökmeyeceksiniz. Buna gerek yok. Bunu da arkadaşlar şu şekilde iki tane gene bir burada, bir şurada, bir de şurada iki tane torks vidası var arkadaşlar. Torx 25. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım bu video birinin işine yarar bir gün. Çünkü yani sökmeyi bilmediğiniz zaman plastik aksamlar biliyorsunuz araçta eskidikçe plastik aksamların kırılması daha kolay oluyor. Yalnız kış aylarında arkadaşlar, kış aylarında plastik aksam hangi araç olursa olsun sökecekseniz muhakkak bir fön makinesiyle biraz ısıtın plastiği. Çünkü ısıtmazsanız kolaylıkla kırılabilir arkadaşlar. Yazık edersiniz. Beni takip edin. Videolarımı beğenin arkadaşlar lütfen. Beğenin. Böyle araçlar denk geldikçe ben değişik videolar düzenleyip ekleme yapacağım arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Güle güle.